Herkese yeniden merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün e, kanalımda bir tane smoothie tarifi vereceğim ilk defa. Yani smoothie tarifi sadece değil de böyle bir e, yemekle içmekle alakalı bir tarif. Gereken malzemeler: bir tane kap smoothie'nizi yapmak için. E, üçü bir arada Nescafe. Bundan çok az bir şey koyacağız. E, smoothie'nizi hazır olunca koyacağınız bir kap. E, pipet. Seslerden ötürü özür dilerim. E, ben smoothie'mi muzlu yapacağım. Bir tane muz. Şöyle bızbızlardan. Şu bızbızlardan da lazım oluyor. Olmasa da olur. Ben o şu an elimde var. Bızbız o yüzden kullanacağım. Blender. Süt ve buz. Ben buzları daha çıkarmadım. Sonra çıkaracağız. İlk olarak kabımızı alıyoruz ve içine muzumuzu koyuyoruz. Güzel bir şekilde şöyle açıp muzumuzu içine iki üç parçaya ayırıp muzumuzun büyüklüğüne bağlı koyuyoruz. İçine çok az bir oranda Nescafe koyuyoruz. Büyükler daha fazla koyabilir. Paketin yarısından daha az bir şey koyduk. Sonrasında oh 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 iyi ki dökülmedi. Sonrası içine süt koyuyorum. Ee, smoothie'min birazcık daha koyu olmasını istiyorum. O yüzden bu kadar süt miktarı koyacağız. Sonra az gelirse, çok koyu olursa gene koyarız. Şimdi blender'a çıkarıp bunu blenderlayacağız ve sonucu göreceğiz ne olacağını. Tamamdır. Her zaman yaptığım bir smoothie. O yüzden hiç
You've been dressing up the truth. I've been dressing up for you.
korkmuyorum olmayacak diye.
Then you leave me in this room, this room. Pour a glass and bite my tongue. You say I'm the only one.
Tamamdır. Smoothie'ye e, yeterli bir oranda ezdiğimizi düşündüğümüz an blenderımızı artık kapatabiliriz.
Ve sonrası smoothie'mi köpürtmek için de bız bızı alıyorum. Smoothie'mizin köpürttükten sonrası daha iyi, daha güzel, koyu bir kıvam alıyorsunuz. O yüzden ben köpürtmeyi tercih ediyorum. Şu şekilde bakın. Hemen zaten kıvamı koyulaşıyor. Ve eğer blenderla e, blenderlamadığınız bir yer kaldıysa onu da bu şekilde hallediyorsunuz. Tamamdır. Şimdi artık arkadaşlar smoothie'mizi kaba bölüyoruz. Wow. Bakın. Şimdi böyle birazcık şey yapalım. Birazcık az bir oranda smoothie yapmışız arkadaşlar. O zaman birazcık da süt ekliyorum. Şöyle şu kadar bir yer bırakıyorum çünkü içine iki buz falan koyacağız daha. Ee, ve çok azıcık daha Nescafe. Ve tekrardan hiç blenderımızı açmaya gerek yok. Bız bızla karıştırıyoruz. Bu sütü ve az önce eklediğimiz Nescafe'yi. Hem de yine kıvamına, hani daha süt ekledik ya, birazcık daha koyulaştırdık kıvamını. Saat şu an on iki, ben yaklaşık birde öğlen yemeği yediğim için bu birazcık açıkçası öğlen yemeği gibi de olacak bana. Bilmiyorum. Öğlen yemeklerimde de bunun daha koyusunu yapıyorum. Hatta yarın belki öğlen yemeğimde onu yerim direkt, bilmiyorum. Süt tam önümüze gelmiş. Buzlarımızı çıkartıp ve koyup içine smoothie'mizi bitiriyoruz. Benimkiler kalem denir, ne denir bilmiyorum ama böyle. Ha. Bu buzlar. Niye düştüler? Birden düştü hepsi. Yani yaklaşık dört buz. Küçük küçük buzlar koyduk içine böyle. Şöyle şimdi elime ben alayım da. Alamıyorum ki. Hı. Tamam arkadaşlar. Bu buzlarımızı koyup smoothie'miz bitti time. Kapatıp kapısı. Kapısını yalnız. Kapağını şu şekilde. Çok güzel bir görüntüsü yok mu? Şimdi şu e, pislettiğimiz ortamı temizliyoruz ve bitti.
Bakın bu kadar basit ve bu kadar e, kolay olan bir smoothie tarifi verdim. Bence bunu deneyin yani. Bu çok iyi bir smoothie tarifi. Tamam. Üstüne de birazcık toz krema koyacağım Nestle'nin. İlk defa koyacağım toz krema kendi bir şeyime. Annem kullanıyor onu kahvelerinde. Tadını vesaire hiç bilmiyorum. Kötü mü iyi mi? Ama annem kullanıyor anne. Kötü olsa kullanmaz. Birazcık hem böyle görüntü yapmış olur. Az koyayım. Çok abartmayayım. Karıştıralım. Uuu, bu kıvamını falan koyulaştı. Bu ne ya? Un gibi bir şeymiş bu. Iıı, slime gibi oldu. Bu ne? Arkadaşlar. Bu boraks mı? Çok şey oldu. Kıvamını inanılmaz fazla koyulaştırdı. Ve karışmıyor. Şimdi bızbızı salarsam buzlar var. Böyle bir karıştıralım bakalım. Aa, karışıyor. Okey. No problem. Sinek konuyor bacağım. Şöyle güzel bir şekilde karıştırmamız şart. Bu sinek ne istiyor benden? Güzel bir şekilde karıştıralım ki yani parçacık olarak ağzımıza gelmesin. Buzlar da biliyorsunuz ki birazcık daha koyulaştırıyor e, yaptığınız içeceği, yani kahve olsun ya da smoothie olsun. Soğuk soğuk, o çok güzel gibime geliyor. Şimdi smoothie'mi tadacağım. Hmm. Hmm. Müthiş bir şey. Bu çok güzel bir smoothie. Şu Nescafe bambaşka, çok başka bir tat veriyor yani. Görüntü de müthiş ötesi. Bambaşka bir tat. Kesinlikle deneyin bence. Yani çok kolay malzeme. Hani buz koymasanız da olur. Muz, e, buz, Nescafe ve isterseniz işte o krema, toz krema. Bilmiyorum, benim hoşuma inanılmaz fazla gitti. Bunu şimdi az önce kitap okuduğum için telefona bakarak içeceğim. Bakalım, belki de hiç öğlen yemeği yemem. Bay bay arkadaşlar. Bence siz kesinlikle bu smoothie tarifini deneyin. Video beğenmeyi ve like butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada bir şey demeyi unuttum. Bunu telefona bakarak değil de bu videoyu editleyerek içeceğim. Neyse hadi bay bay.